İlişkiler bazen çok gizemlidir ve onları beklemediğin zamanlarda ortaya çıkarlar. Tesadüfi bir bakış, tesadüfi bir karşılaşma ya da tanışma. Daha sonra bir kıvılcım alevlenir. İki insanın birbirini sevmesine yol açan bir dizi olay gerçekleşir. Bütün bunlar o kadar beklenmedik olabilir ki sanki kader sizi bir araya getirdi. Buna inanmasan bile bazen hayatta o kadar çok tesadüf vardır ki tesadüflere inanmayan birini bile bu tür olaylar hayrete düşürür. Diğerleri kendi kaderimizi kendimizin çizdiğine inanırlar. Kendin harekete geçene kadar hiçbir şeyin olmayacağını söylerler. Kişisel yaşamınla ilgili olanlar da buna dahildir. Elbette daha çok seyahat ediyorsan, yeni insanlarla tanışıyorsan, arkadaş ediniyorsan kendin için doğru kişiyi bulma şansın daha yüksektir. Denemekten ve reddetmekten korkmamak genel olarak aşkı bulmanın en iyi yoludur. Çünkü o zaman hayatına gelmesi gereken kişiye her zaman açıksın demektir. İki kişi daha önce tanışıp ayrıldıklarında ve yıllar sonra birbirlerini tekrar bulduklarında sevgileri çok daha güçlü olur. Çünkü karşılaştıracakları ve birbirleriyle paylaşacakları şeyleri vardır. Bu sefer her şey çok farklıdır. Çünkü çift birbirinin içinde çözülmeye başlar. Kadere inansan da inanmasan da birbiriniz için yaratılmışsanız yollarınız yeniden birleşecektir. Sonuçta birlikte olmak için çok fazla enerji harcadınız ve bir süre ayrı kalsanız bile ilişkinizi yeniden başlatabilirsiniz. Artık bir ilişkideki her şeye daha hazır olursunuz. Kader size ikinci bir şans verecektir. Sevgin için savaşmaya hazırsan her zaman umut vardır. Asla pes etme. Senin için mükemmel eş var. Eğer onu bulduysan ve önemsiz sebeplerden dolayı ayrıldıysanız kader size ikinci bir şans verecektir. Bundan korkma ve tekrar dene. Bu mükemmel olacak.
Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.